Kayagil'i yenmeye hazır mısın? Hazırım. Çok güçlü görünüyorsun. İnşallah Kayagil'i yenip dünyayı kurtarırsın. Seni işgal edeceğim Kayagil Birliği. Aynen kardeşim. Arjantin'i der, aldım. Şimdi sıra sana geldi küçük şey. Ya oğlum, tümü dünyayı işgal etme hakkın yok. Sen bana küçük diyemezsin. Bana ne, ben seni alacağım nokta durmayacağım. Lütfen alma. Aldım bile. Artık hazırım ve pes etmeyeceğim. Kayagil Birliği'ni işgal ettiğimde dünya rahat olacak. Hemen başlıyorum. Ya sen geri mi döndün? Ben seni işgal etmiştim. Ben geri gelirim.
So mundi.o meet Fanny emd.
Sen kolay yenemezsin. Bomba atayım. Lütfen alma. Alırım. Bari ben de Kayagil Birliği'nin toprağını alayım. Yolun sonuna geldin. Puhaha. Artık tüm topraklarını kaybettin. Ve artık sen zayıfsın. Eskisi gibi güçlü değilsin. Olamaz. Haha. İngiltere'yi de bombalayayım. Hayır, sakın yapma. Yaparım. Devamı 13'te.